Reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor efendim. Amasya'da yaşayan hayvansever bir çiftin çocukları gibi sevdiği papağanları kaçtı sayın seyirciler. İşte ekranlarda bakın, 8 aydır gözlerine uyku girmeyen çift gözyaşları içinde Can adındaki papağana seslendiler.
Ne olur bir haber verin ya, ne olur.
Zeycan ve İsmet Sirkecioğlu çiftinin çocuğu gibi sevdiği papağanları kayboldu. Acılı çift aylardır papağanlarının yolunu gözler oldu. Her gün gözyaşları içinde gelecek güzel haber bekliyorlar.
Bir ay boyunca sabah ezanında her gün çıktık Can'ı aramaya. Sessiz sedasız sesimizi duyar cevap verir diye.
Para ödülü bile koydular. Şehirüstü mahallesinde sokak sokak kayıp ilan veren çift Can'ın İstanbul Esenler'e götürüldüğünü duydu. Sirkecioğlu çifti papağana böyle seslendi.
İsmine duyarlı. Can dediğiniz zaman cevap verir size. Oğlum Can, İnşallah sen de beni duyuyorsundur. Duyduğun zaman mutlaka ses verir zaten o. Lütfen Allah rızası için bu kuşu gören varsa bize haber versin. Ne olur bir haber verin ya, ne olur.
Ve Denizli'deki feci kaza efendim. Hatalı sollama yapan motosiklet sürücüsü felaketi adeta davetiye çıkardı. Bakın, aynı yönde seyir halinde olan minibüsü geçmek istediği sırada otomobile arkadan çarptı. Metrelerce sürüklenen motosiklet sürücüsü ve arkadaşı maalesef yaşamını yitirdi.
Hatalı sollama yaptı. Minibüsü geçmek isterken otomobile çarptı. Dehşet dolu o anlar böyle kaydedildi. Korkunç kaza Pamukkale'de yaşandı. Motosiklet sürücüsü ve arkadaşı seyir halindeydi. O sırada önündeki minibüsü geçmek isteyen motosiklet sürücüsü hatalı sollama yaptı. Önüne çıkan otomobile feci şekilde arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet sürücüsü ve yanındaki arkadaşı yola savruldu. Metrelerce sürüklenen motosikletse park halinde olan kamyonete çarparak durabildi. Durumları ağır olan Zekeriya Akhan ve Rahman Çabuk yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Otomobil sürücüsü ise ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü.
Bu haberle birlikte Beyaz Ana Haber'in de sonuna gelmiş olduk efendim. Herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Hoşçakalınız.